Evet arkadaşlar, bugün sizin de gördüğünüz gibi bütün promo kodları göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox promo yazıyoruz buraya. Burada Roblox promo codes çıkıyor zaten. Ama biz tabii ki de bunu tıklamayacağız. Ben şimdi araştıracağım, unuttum hangisi olduğunu. İlk baştan buldum. <laughs> Arkadaşlar, böyle yazıyor. Bekle. Ben Türkçe çevirelim. Roblox promo codes Demcer Fireflash. Bu arkadaşlar Roblox promo codes'in hemen altında. Bunu Roblox promo codes tıkladığımızda arkadaşlar buradan kodları yazıyoruz. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün promo kodlar burada arkadaşlar. Çalışan promo kodlar, Roblox promosyon kodlarının çalışması. Hepsi çalışıyor bunların. Şunlar eşya, verdikleri eşyalar. Ben kaç günden beri video çekemiyorum. Size göstermek istedim. Hatta hemen size göstereyim. Mesela bunu şöyle bunu kopyalayıp şöyle bunu kopyalayıp Roblox'tan promosyon buraya yapıştırırsak yapıştıramıyorum. Ben yapıştırıp geleyim hemen. Arkadaşlar yapıştırılmıyor. Ama siz büyük bir ihtimal olacaktır size. Arkadaşlar ama ben size bunu göstermek için yaptım. Yani ben göstermedim eşya. Bunu göstermedim. Bunu göstermedim size. Ve burada altın sırt sesi ve daha çok şeyler. Arkadaşlar size büyük bunu oynayalım sizde. Arkadaşlar bir de size şey gösterebilirim. Arkadaşlar şöyle bir konu var. Mesela bilgisayardan Google'dan girmek istiyorsunuz oyuna. Giremiyorsunuz. Onu nasıl yapılıyor? Onu şimdi kısalım. Bunun oyun sesi çok geliyor. Benim silahım bu arkadaşlar. Siz bu silahtan başlayacaksınız, gideceksiniz. Hatta ben size promo kodun sitesini bile hani şeyine atabilirim. Ben size bunun şeyini atarım. Arkadaşlar Şeye linkini atarım. Atamazsanız da zaten biliyorsunuz Roblox bana videoda size şey biliyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Alttan abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.